Başkanım 3. bölümdeyiz. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz herhalde. Koşturuyoruz, durmuyoruz.
Başkanım en azından inşallah kar da geliyor. Şöyle bir kış mevsimini bir yaşayacağız.
Evet. Huri sen şimdi bunu diyorsun da erken çekiyorsun. İnşallah kar yağmış. <laughs> Kandırma insanları.
Gelir inşallah.
<laughs>
Gelir inşallah ilerleyen günlerde bu soruyla.
Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 2024 3. bölüm hayırlara vesile olsun. Umarım iyi sorular çıkar, kolay sorular çıkar, zorlamazsınız.
Bakalım başkanım.
Evet, çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çektim bir tane. Başkanım, MHP'den karşınıza hiç aday çıkmadı. Tek başınıza dev bir kadrosunuz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçek düşüncelerimiz. <laughs> Şöyle, tabii ki bu bir yarış. İsteyen istediği yerden istediği şekilde aday olabilir. Ancak tabii ki vatandaşın teveccüh etmesi gerekir. Geçen bölümlerde de söyledim. Belediye başkanlarının partisinin olmadığına inananlardanım. Niye? Çünkü vatandaş odaklı çalışıyoruz, hizmet odaklı çalışıyoruz. Eğer sen A, B, C, D diye ayırırsan sen de yok olur gidersin. O yüzden belediye başkanlarının rozeti Türk bayrağıdır. Şöyle değil mi hayat ya? Eninde sonunda hiç olup gideceğiz. O yüzden hayat akışına bırakmak lazım. İsmail'e de öyle bir söz söyleyelim bugün.
Söyleyelim başkanım. İkinci sorudayız.
<laughs> İkinci soru. Evet, dev bir kadroyuz. Bu şeyde, onu inkar etmemek lazım.
Evet.
Güçlü bir kadroyuz. Hep bugün de hep siyasi sorular geliyor. Melisa, ikinci dönem kazandığınız takdirde hedefinizin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı olduğunu söylüyorsunuz. O dönem geldiğinde Ankara Büyükşehir'e aday gösterilmediğiniz takdirde üçüncü dönem Yahşihan'dan tekrar aday olur musunuz? Güzel bir soru. Şimdi bu siyasette önce ailenin karar vermesi gerekiyor. Sonra ekibin karar vermesi gerekiyor. Sonra da partinin onu olur vermesi gerekiyor. Benim idealim, hayalim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olmak. Olup olmayacağımı Allahu Teala bilir ve bizim çabalarımız gösterir. Eğer ikinci dönem sonunda arkadaşlarla istişare ettiğimde ekip arkadaşlarım evet hedefimiz Ankara, hedefimiz Çankaya, hedefimiz Etimesgut, hedefimiz Mamak dediklerinde ekiple beraber gidiyor. Yok ekibimiz teşekkür ederiz Osman Türkyılmaz sen bize liderlik yapamadın, bırak bu işi terk et git dediğinde de seve seve eyvallah demesini bilirim. Evet Huri, üçüncü soru.
Evet başkanım.
Abo. Yeşilvadi Mahallesi'nde bulunan Hoca Ahmet Yesevi Caddesi'nin bir kısmına asfalt attınız. Diğer yol neden hala bekliyor? Güzel bir soru. Biliyorsunuz Hoca Ahmet Yesevi Caddesi daha önceden yarıya kadar geldik. Sonra biraz bekledik parasızlığın yönünden. Şimdi atamadık. Şimdi Hoca Ahmet Yesevi Caddesi'nin en azından aldığımız şekilde yani daha önceden şeydi 8 metreydi, şimdi 12 metreye çıkarttık. Diğer kısmına sorduğu soruya geldiğimizde de biz asfalt için hazırlıklarımızı yaptık. Maddi para bekliyoruz. Ancak sadece hata bizde değil, bekleme hatası. TEDAŞ da orada elektrik hatlarını yere altına indirecek. Hatta ve hatta biliyorsunuz geçidin hemen sol tarafında direkler yolun ortasında. Yolun ortasında direk varken asfalt atarsak Allah muhafaza kaza olur, Türkiye'ye reklam oluruz.
Zarar olur bir kere başkanım.
Aynen öyle. Kamu zararı.
Kamu zararı olur. Aynen.
Aynen öyle Huri, kamu zararı.
Bir isterseniz vatandaş video.
Vatandaş video sorusu alalım. Evet.
Taksici esnafı olarak şu anda zor durumdayız. Oturacak yerlerimiz yok.
Evet.
Lavabo falan ihtiyacımızı karşılayamıyoruz. Esnaf arkadaşlar olaraktan durak yerlerimizin belli olup konteyner konmasını istiyoruz. Mümkünse. Başka da bir herhangi bir sıkıntımız yok.
Taksici esnafı yer demiş. Biz Yenişehir'de her yere bir durak yeri yapamıyoruz. Maalesef yaşam alanı dar. Hemen Devlet Bahçeli Bulvarı'nın sağ tarafında büyük bir yer tahsis ettik. İçinde lavabosuyla, çay ocağıyla, kadın lavabosuyla yer var. Hemen üst tarafta da İl Spor Müdürlüğü'nün altında da hem minibüsçülere hem taksicilere yer yaptık. Şimdi toplum olarak şunu anlıyoruz herhalde. Her 10 metrede bir lavabo olsun, her 5 metrede bir durak yeri olsun. Öyle bir ne imkan var ne de bir mekan var.
Evet.
Yürümekten hoşlanmıyoruz. Sadece her şeyi hazır istiyoruz. Öyle bir dünya yok. Ama durak yerleri belirlenme konusunda da arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptılar. Yerleri belirlenecek. Ancak lavabo konusunda dediğim gibi, durak yerleri dediğim gibi şu anda mevcut Yenişehir'de 2 tane, hatta bir tane de diş fakültesinin orada hazırlığımız var. Yeni sanayidekinde yaptık. Allah yardımcım olsun. Ne yapalım daha? Daha ne yapalım?
5. sorudayız başkanım.
Beşinci soruda bir kitap mı tanıtalım? İsmail'le biraz daklaşalım mı? İsmail bak bu laf sana. Okuyorum. Değişmek, gelişmek, öğrenmek ve daha iyiye adım atmak için hiçbir şey yapmasanız hiçbir şeye dönüşürsünüz. Anladın değil mi? Hiçbir şey yapmadan hiçbir şey olur gidersin. Görünür olmak gerekiyor İsmail.
Evet. Bunu siz hep söylersiniz başkanım. Görünür olun.
Evet.
Göz önünde olun.
Göz önünde olun.
Evet.
Olmayan gider. Değil mi?
5. sorudayız başkanım. Doğru.
Kaçıncı?
5.
Aa. Bugün Musa yok herhalde. Orada mı?
Ya bugün hep siyasi sorular geliyor. <laughs> İnci Hanım sormuş. Sizin düşüncelerinizle partinizin düşüncelerinin çakıştığı hiç oldu mu? Olduysa böyle durumlarda hangisini uygulamayı seçtiniz?
Güzel bir soru olmuş aslında başkanım.
Güzel bir soru. Şöyle parti disiplininden kopmamak gerekiyor. Bir partiye mensupsanız parti disiplininden. Ben hep şunu yaptım ve öyle yapmaya devam ediyorum. Benim için parti bir önemli etken, ancak her yaptığım işte, her söylediğim sözde ben kalbimi dinledim. Kalbini dinleyen, kalbi hareket eden hiçbir zaman yanılmaz. Kalbinde eğer buğz etmek gerekiyorsa oradan uzaklaş. Kalbine ve kendine enerji vermiyorsa orada durma lütfen. Ama sevildiğin yerde, seni sevenlerden lütfen lütfen sıkı sıkıya sarıl. Sevdiğin insanlara kalbin seni doğru yere götürecektir. O yüzden böyle çelişkili durumlarda kalbimin sesini dinlemişimdir.
Evet başkanım, 6. sorudayız.
6. Komşu il ve ilçe belediyelerle ilişkileriniz nasıl? Güzel bir şey. Hiç olmadığı kadar güzel herhalde. Allah bir daha göstermesin. En büyük sınavı Sular Birliği'nde suların patladığında veyahut da boruların patladığında komşu ilçeleri ve diğer belediye başkanlarımızın ne kadar ekip ruhuyla hareket ettiklerini görüyoruz. Özellikle Pursaklar, Kalecik, Elmadağ, Balışeyh, Delice, Çerikli, Sulakyurt, Bahşılı, Karakeçili, Hacılar, Kırıkkale Merkez, Çubuk ve diğer ilçe belediye başkanları ne zaman telefon ettiysek her zaman yardımcı olmuşlardır. Bana ne zaman ihtiyaçları olduysa biz de elimizden geldiği kadarıyla koşa koşa gitmişizdir. Çünkü burada belediye başkanına değil, vatandaşa hizmet ediyoruz. O düsturla kim ne derse desin, bugün A partisi, B partisi, C partisi değil, komşuluk ilişkileri neydi? Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ev alma, komşu al demişlerdir. Bugün de atasözleri gibi oldu. Ha, kitap tanıtımı. Evet, düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. Esra Ezmeci, uzman psikolog. Ne zaman okumuşum? 8-10-2023'te okumuşum. Birine yine şey yapmışım. Hemen şöyle göstereyim. <laughs> İnsan herkesi affediyor da sanırım bir kendini zor affediyor. Yaşadığımız olaylar ve kişiler belki de koyduğumuz yerde kalması gerektiğini geç anlıyorlar. Yani koyduğum yerde durmuyorlar. O yüzden hayatı akışına bırakmak gerekiyor demişim. Sana söz veriyorum, hayatımı akışına bırakıyorum. Bu kitap eline ne zaman geçer ancak o zaman beni anlarsın demişim.
Bunlar da güzel oluyor böyle şey yapınca, vasiyet yazınca. <laughs> Vasiyeti önceden açıklatıyorsunuz ama isimleri söylemiyorum.
Başkanım isterseniz bir personel video sorusu alalım.
Kaça geldik?
7'deyiz. 7.
Abi bugün Huri, ben mi çok konuşuyorum şey mi? Zaman mı gitmiyor?
Çok güzel geçiyor başkanım bence şu an.
Öyle mi? Bir hanımefendi sorusu. Evet.
Sayın Başkanım merhaba. Seçimi kazandıktan sonra açmak istediğiniz ek birimler ve müdürlükler nelerdir?
Merhaba kardeşim. Evet, şimdi ek müdürlükler var. Mevcutta şey olanlar, birimi olan yerlerde müdürlük açacağız. Özellikle çocuklar ve şeylerle, gençlerle alakalı birimlikleri Gençlik ve Spor Müdürlüğü şeklinde bir müdürlük daha geliyor inşallah gençlere.
İnşallah başkanım 8. sorudayız.
8. Evet Huri, zor sorular sorduruyorsunuz. Sizle ilgili hiç soru gelmiyor. Herhalde basın biriminden memnun insanlar. Başkanım, son zamanlarda Yahşihan dışı ziyaretleriniz arttığı sebebi nedir? <laughs> Seçmene gidiyoruz. Seçim yaklaştı. Zaten ben ama yıllardır giderim. Mesela örnek vereyim. Keskin'e 4. gidişimdi. Bizim önceliğimiz seçmenin rahat etmesi. Seçmene gidiyoruz burada. Elimden geldiği kadarıyla zaten ilçe içerisinde sokak sokak, cadde cadde geziyoruz. Boş kaldıktan sonra bir de seçim arifesinde arkadaşların, sizlerin planladığı şekilde ilçelere geziyoruz. Geçen hafta Balışehir, Bahşılı'daydık. Keskin'e gittik, Sulakyurt'a gittik. İlerleyen zamanlarda Delice, Balışehir, Şerikli, ondan sonra da yan illere de gidersek şaşırmayın. Görünür olmak gerekiyor değil mi Huri?
Tabii başkanım.
Evet.
9. sorudayız başkanım.
9. Ne zaman Luna Park yapılacak? İsmail, sen mi yazdın bu soruyu yoksa? <laughs> Luna Park yapmayacağız. Luna Park belediyenin işi değil, özel sektörün işi. Ya gençler, tamam eğlenmek hakkınız da ben çalışmadan yanayım. Çalışın, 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 bol bol çalışın. Eğlenceye fırsat kalmasın. Eğlenme zamanı kısa vadelerde olur. O yüzden Luna Park yapmayacağım.
Tüketmek çok hızlı oluyor başkanım.
Aynen öyle.
Üretmek daha uzun, daha yorucu ama daha keyifli.
Evet. Ya keyifli oluyor üretmek yani.
Evet.
Evet bu benim eserim demek gibi bir şey ya. Yani mesela şöyle bakıyorum.
Evet.
Bana benzeyen arkadaşlarım oluyor. Diyorum ki benim gibi hareket ediyor ya. Diyorum evet oluyor, eser bu eser.
Başkanım 10. sorudayız. İsterseniz vatandaş video ile bitirelim.
Bu video vatandaş.
Şimdi başkanım, biz buranın halkı olarak hiçbir şekilde vaatlerinizle ilgili hiçbir şey duymadık. Seçimlere 3 aydan az bir zaman kalmış. Yani neyi bekliyorsunuz bilmiyoruz. Biz burada halk olarak bizimle ilgili ne yapılacak, nasıl bir seçim yapmamız lazım, neye göre seçmemiz lazım bilmiyoruz. Neyi bekliyorsunuz?
Bizi takip etmiyor herhalde.
Herhalde başkanım.
Sosyal medyalardan takip edebilirsiniz. Billboardlardan takip edebilirsiniz. Eğer Yahşihan Belediyesi Osman Türkyılmaz'da görünür değilse Bizi neler bekliyor? Sıfır atık 1. Sokak hayvanları 2. Gençler 3. Kadınlar 4. Dezavantajlı gruplar 5. Çağdaş bir ilçe, hani nasıl diyeyim? Okuyan bir ilçe, gelişen bir ilçe. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın verilerine göre 198. sıradan 58'e gelmişiz. Bu 58'e gelmek 3 yılda oldu. Yükselmek kolay, kalmak daha zor. O yüzden daha çok çalışacağız. Daha çok hani vatandaş odaklı olacağız. Halk meclisleri, işte özellikle kadın meclisi, genç meclisi, çocuk meclisi, dezavantajlı gruplar meclisi, bunlar da geliyorlar. Bu kadın hanımefendiye ulaşmıyorsanız siz ulaşamadınız. Benden değil. Eskiden 15 günde birdi.
Haftalık yayınlıyoruz başkanım.
Haftalık yayınlıyorsunuz.
Her hafta cumartesi günü yayınlıyoruz.
Yayınlıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Bir dahaki başkana randevusuz sorularda eğlenceli bir şekilde ulaşabilirsek ne mutlu bize. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın efendim. Görüşmek dileğiyle.